Örgümü Dediniz kanalımdan herkese merhabalar. Evet arkadaşlarım, bu videomda sizlere görmüş olduğunuz bu güzelliğin yapımını anlatmak, paylaşmak istiyorum. Modelimi paspaslardan tutun da seccadelere, hırkalara, atkılara, şallara, battaniyelere varana kadar dilediğiniz her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi modelimi yeni tasarladım ben bu modeli ve yaparken arkadaşlarım şöyle tığ iğne kullandım. Delikli tığ diye de geçiyor arkadaşlarım. Bunu hobi mağazalarından ya da internet sitelerinden rahatlıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapımına geçelim istiyorum. Bakın şöyle yakından göstereyim sizlere. İsterseniz battaniye yapın, isterseniz böyle yere sermek için kilim yapın. Ne isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. İp olarak ise bakın şu şekilde kalın birazcık ipler kullandım arkadaşlarım. Dilediğiniz her türlü ip ile yapabilirsiniz. İnce ip kullanacaksanız da böyle daha dökümlü, daha şey durur. Çok güzel şallar yapabilirsiniz ince iplerden. Önce zincir çekiyoruz. Ne yapacaksak dediğim gibi ona göre, onun boyutunda. Bu zincirleri arkadaşlarım 3 3 3 olarak sonra 2 artı 2 yani kenarlarda birlikte artı 2 şeklinde yapmamız gerekiyor. Hemen şöyle 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 birer tane de kenar ilmekleri için ve şimdi buradan arkadaşlarım her bir zincirimin içerisinden bir tane olmak üzere şu şekilde tunus işi yapar gibi tığıma topluyorum. Bu arada arkadaşlar kolay olsun. Hemen şu ipimi içinden geçirecek olduğum ipimi tığıma takıyorum.
Şu şekilde taktım. Bir miktar taksam yeterli olacaktır. Gerçekten çok kolay bir çalışma oldu arkadaşlarım. Umarım sizler de bu çalışmamızı seversiniz. Önceden biraz daha zor bulunuyordu delikli iğne ya da tığ iğne. Şu anda bulması daha kolay oldu arkadaşlar. Evet, şimdi bakın taktım iğnemi tığıma, diğer renk ipimi. Aynı renklerle de yapabilirsiniz ama bu görüntüyü elde edemeyebilirsiniz o zaman. Evet, şimdi devam edelim. Bakın hiç şey yapmadan bu şekilde topluyorum ilmekleri. Zinciri tek tek saymaktansa arkadaşlar şey de yapabilirsiniz. Yani yapacağınız ölçüde zincir çekip birkaç tane de fazla çekip 3 3 3 lazım bize çünkü. Birkaç tane de fazla çekip böyle sonunda bırakabilirsiniz. Orayı da çıkartabilirsiniz. Şimdi bakın böyle yaptım geldim. Burada bir sayalım. 3 3 3 3 3 ve tek. Evet, şimdi bunu içerisinden şu şekilde geçiriyorum arkadaşlarım, bakın. Önlü arkalı rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da çok büyük bir işe yarayacak bir şey. Şimdi burayı şunun bir tanesinden şu şekilde geçirdim. Hemen attırıyorum ve buraya bağlıyorum ipimi kaçmasın diye arkadaşlar. Bunu ne gevşek bırakıyoruz ne sıkı bırakıyoruz. Böyle normal bir şekilde bakın şu ipleri bu şekilde bırakıyorum. Daha sonra aldım, ikinci sıraya geçiyorum. Şimdi modelimizi yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Şu şekilde aldım ilkini, kenarda kalacak bu. Sonra bu üçünün içerisinden bu şekilde giriş yapıyorum. Alıyorum. Sonra üzerine alıyorum. Tekrar aynı yerden giriş yapıyorum ve çekiyorum. İşte yapmamız gereken bu arkadaşlar. Sonra tekrar yine 3 tanesini içerisinden geçiriyorum tığımı. Aldım ilmeğimi birinciyi, üzerine aldım. 2 ve 3'ü de çıkartıyorum içerisinden. Şöyle giriş yaptım.
Ve kenardakine geldim. Bakın son olarak onu da alıyorum. Şu ipimi de aradan şu şekilde götürmek amaçlı buraya bir tane şu şekilde zincir çekip onu da buraya bağlayacağım arkadaşlar, görünmesin diye. Şimdi içerisinden yine bakın çekiyorum. Şöyle tığımın arkasındaki ipimden hemen geçtim. Ve biraz düzeltmemiz de gerekiyor burada. Çok sıkı veya çok gevşek olmasını istemediğimiz için. Gerçi düzeliyor kendiliğinden. Bakın ilk yerlerimizi yaptık arkadaşlar. Böyle şirin tatlı bir şey oldu. Hemen bir üst sıraya geçiyorum. Burada yine ilk sırada yaptığımız gibi şöyle alalım. İlk sırada yaptığımız gibi hepsinden birer tane bakın aldım. Bu ortadaki yerim olduğu için şu kenarı alıyorum önce. Sonra buralardan alarak devam ediyorum. Evet, içerisinden çekiyoruz arkadaşlar yine bu şekilde. Ve şöyle biraz çekiştirin arkadaşlarım. Daha büyük parçalar yapacağınız için böyle şey dursun. Evet, şimdi bir üst sırada yine aynı şekilde ilkini yine kenar olarak tek yaptım. Bu üçünü birlikte alıyorum. Üzerine alıp aynı yerin içerisinden giriş yapıp tekrar devam ediyorum arkadaşlarım. Şuraya bir tane zincir çekelim. Bu kenarı toparlasın. Evet, şöyle çektim. Ve bakın arka kısmı normalde burası ama burası da çok güzel duruyor. Ön kısmı da burası arkadaşlarım. Evet, hemen geri dönelim.
Yine aynı şekilde hepsinden birer tane alıyorum. Bir sırada 3 tanesini birlikte alıp 3 tane arttırıyoruz. Diğer sırada ise her birinden bir tane alıp devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar kısımlarını zincir çekerek de bağlayabilirsiniz. Zincir çekmeden de bu şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Şimdi bir miktar da sizlere bu böyle devam ediyor. Şimdiki sırada üçünü birlikte, üçünü birlikte olarak alacağız arkadaşlar. Şimdi bir miktar kenar kısmından bahsetmek istiyorum. Dilediğiniz her türlü şekilde yapabilirsiniz kenarlarını. Ama ben hani bunda bir kenar yaptığım için şuralara şöyle göstereyim onu da size. Şimdi buradan ilk baştan giriş yapıyorum, şöyle aradan giriş yaptım. Zaten ipimiz bir kenarda olacaktır arkadaşlar. Şöyle bir miktar çekelim. Evet. Şimdi burada şu tekniği kullandım. Aldım, buna içerisinde giriş yaptım. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle buradan çektim önce. Sonra geri dönüp buradan bir tane daha aldım arkadan ve birleştirdim. Bu şekilde yaptım arkadaşlar burayı. Şurada bir de açık renkle göstereyim. Şöyle bakın, giriş yaptım. Bunu şöyle ilk başta giriş yaptığımız için bir tane zincir çektik. Diğerinin içerisinde bakın, diğer sıranın içerisinden giriş yaptım, çektim. Bunun arasından geçirdim kaydırma ile. Daha sonra buraya bakın birazcık böyle genişletmemiz lazım ki çekmesin diye. Sonra buradan aldım ve ikisini birlikte aldım. Bir tane daha yapalım hemen. Şu köşeye geldim. Bakın mümkün olduğunca gevşek bırakıyorum ki kasma yapmasın diye. Sonra hemen buraya geri geldim. Ve bu şekilde devam ettim arkadaşlar. Burası kenar köşe olduğu için böyle biraz da buradan göstereyim size. Şöyle hemen aldım. Çektim içerisinden. Bir tane de buradan geri döndüm. Yine arkadan alıp içinden geçirdim ve şu işlemi yaptım. Bu saçak kısmını ise bu defa şu şekilde yaptım arkadaşlar. Şöyle bir bu ipten, bir diğer renk ipimden ikisini de aynı anda tuttum.
Şöyle belirli bir yüksekliğe getirdim. Ve bakın şu şekilde yanından giriş yaptım, aldım ve bir tane zincirle bağladım. Sonra hemen bir diğerine geçtim. Diğer rengimi aldım. Zaten hemen arkada arkadaşlar bakın. Onu da göstereyim bir miktar. Böyle tek tek yapıp bağlayabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu defa bakın bu rengimi aldım. Hiç bırakmıyorum şu şekilde. Bir sonrakinde siyahı aldım. Şimdi bu rengime. Bir ondan bir ondan. Yüksekliğini de şuradan isterseniz bunu kesebilirsiniz ama kesmeden kullanın derim. Daha güzel, daha şık durdu bakın burada. Bu şekilde yapıyoruz burayı da. Evet, şimdi siyahı da sıra aldım ve bağladım. Hemen diğerine geçiyorum. Onu da bağlıyorum. Evet, bu kısmını da ben bu şekilde yaptım arkadaşlar. Dilerseniz tek tek de bağlayabilirsiniz. Farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Modelimiz bu kadar arkadaşlarım. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Şuradan göstereyim. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.